Abla sakın.
Bizim,
Sakın.
Hadi söyleyin.
Uçtu.
Çıkarız buradan.
Uçtu uçtu.
Bir can reis. seksen vurdum.
Körüm.
Elbow, elbow, elbow.
Ee, Yakın yakın. Bir side bir rampa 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 rampa.
Bir cana var, bir cana var. Kan heal lazım, kan heal lazım.
Bir can, bir can. Adam vallahi direkt bir can. Bir can.
Ya ikisi de body.
Ay.
Ay. Elbow geldi, elbow geldi.
Elbow geldi, elbow geldi. Ben dönmedim adam, dönmedim adam.
<laughs>
Elbow geldi, elbow geldi. Duruyor, dik duruyor ya.
Meylesler geldi. Savaşlar.
B yok.
Var.
Evet, bir tane daha var ya. Evet.
Biz yok dedi, gele bak ya.
Rampa diyor. bir, iki, üç.
Bir tane B yakın.
Evet evet. Herkes yaşlı buradaki.
Her şeyden.
Ne diyorsun?
Reis zıpladı.
Geliyorum yanına. De geliyorum.
One way veriyorum ya.
Beş.
Beş mermi. Al sana smoke.
Beste abla.
Ne var?
Bir daha bu ventte ölürsen oyundan çıkarım.
Olur I'm blind.
Utku abi sikiyorlar.
Ne yapıyorduk bu?
Spike B'de düştü.
Dedim.
seksen vurdum.
Utku abi.
Utku abi burada nasıl mücadeleden çıktın ya?
Utku abi gel gel. Bak buraya.
iki iki.
Tamam yok.
O ne oğlum?
Ne diyorsun oğlum? Git oğlum.
Ah, göremiyorum.
Evet.
Default'ta.
Merhabalar.
Nice. Raptor abi. Raptor
Sol yukarıda.
Atladı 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 atladı.
Atladı, Ay ay.
Ay. Smoke var.
Ay.
Ay.
Nereye uçuyor?
Abi benim ona dikkat et, atmasın ultiyi.
Evet. Ay Deniz geldi, Deniz geldi. Flash'ım var. Körüm, ben full körüm.
Sık oradan, sık bir kere sık oradan. Sık sık sık.
Flash attım. Hava hava. Hava hava.
Utku abi.
Nice lan abla.
Trolleme. Birincisi bir daha bana hava hava yapma, hava hava yapma bana.
Tamam. Isırdım orası.
Atak.
Evan geldi. Evan Evan geldi, Evan geldi.
Kaldı.
Hemen. Aa kötü çekme, kötü çekme uç.
City geldi, City geldi.
Efendim?
Eço, Eço, Eço.
Kol, kol, kol,
Atayım.
Bir saniye kanka.
Bak böyle böyle böyle.
Mal mısın oğlum? Eço.
Efendim.
Öyle mi?
Kara tahtaya dalarıp yazacaklar.
Piç ya.
Plaka yerli var.
Çıkar ha. C'den çıkacağım.
Maile smoke lazım, maile smoke lazım, maile smoke lazım.
Helal.
Cypher da orada da.
Bestan.
Cypher, Cypher.
O ne oğlum?
Cypher bence
Cypher trap attı
Smoke attı.
trap
bence bence.
Ulti bastım, ulti bastım.
attı.
Hava hava.
Pat, pat attım.
Geldi, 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 geldi.
İki main. Bir heaven.
Pilottayım.
Nice.
Oğlum çok iyi asist aldım lan.
Çok iyi, çok iyi. Helal Utku abi.
Helal Utku abi. Güzel life.
Utku abi tebrik ederim. Güzel like game.
Eyvallah eyvallah.
Bu ne oğlum?
Git oğlum.
Spike A'da düştü.
Çok güzel flashlar.
Kaldı.
Vallahi tebrik ediyorum.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Abi
Tamam.
Aa, gidin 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 gidin. Vurun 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 vurun
Bıçak atacağım.
Hava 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 hava.
vurun vurun. Hava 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 hava.
Abicim.
İn aşağıya. <laughs> O itiyorum lan şu.
Lan kafamdayım, kafamdayım.
Kafa, kafama basıyor, kafana basıyorum. Etrafında gez.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Ay.
Bomba bomba. Ay süper.
Oh!
Ultim var.
Ulti, ulti, ulti.
B'de düştü.
Ay sağda.
Böyle backside.
ay ne yapıyorsun o?
Aa.
otuz aslı. İki hala heaven.
Sağ ol Kaan, çok yardım ettin.
A'da A T A T A T.
Gideceğim.
Koşma, koşma.
Heaven, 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 heaven da. Heaven da.
Bir düşman kaldı.
A boş.
Nice. Bravo.
Koşma.
Hoşçam.
Gel bu adam nasıl?
O da sağdan geçti.
Öyle düşündüm biliyor musun?
Adamlar çekmiş lan.
B boş.
Spectre'si var.
Koşarak ya.
Bir can.
Yalan söylüyor, yalancısın var ya sen büyük yalancısın.
Oo, nice.
yüz bir oğlum, yüz bir A yüz bir amına koyayım.
İnsanlar da farklı gözüküyor. Şu an ne yapıyorum ben?
Mal yazıyorsun.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum.
Cypher shot şöyle.
Ne bu?
Hava hava hava.
Gel buraya gel gel. Burada ne var? Abla gitti gel yanıma bir ya.
Ha.
Adam Heaven'da.
Problem bir şeyle alakası yok. Çok çok belli.
Ay bu ne?
Alakasız daha yapacaktım geçti ama.
Ya.
Mayın mayın mayın.
Saat gitti.
Konmuş gibi biliyorum.
Dedik dedik. Trap var önünde dedik.
Ayakta kalan son oyun.
Önünde trap var.
Ya vallahi
Çapraz çapraz.
Çapraz ben zıpladım üstünde.
Utku abi Rando.
Derin Heaven'a smoke attım.
Utku abi Rando al.
Biraz bir şey dedi.
Şu anda al. Twitter'a.
Heaven'a smoke attım.
Bir götüm atıyorum.
Twitter'a atıyormuş.
Tamam.
Al. Al Randu. Ne olur Randu Randu. Ultim var.
Heaven'a smoke verdim bir daha.
Ay ay ay. Rampa rampa rampa.
Attım smoke'ları.
Rampa var.
Ultim var. Ultim ultim.
Hem side'da. Kim yapıyor side'a? Aa, tamam. Yok.
Şöyle.
Lan.
Gel.
Abi adam var orada. Varmış.
Abi ikisi sende.
Bir düşman kaldı.
Doğru. Ha geliyor.
Sol sol main main.
Ya ultim de.